Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göstereyim size. Ee, Wonder Voice oyununu göstereceğim. Çok gerçekçidir. Şöyle göstereyim. Ben bunu Google Play'den yükledim. Ve ücretsiz yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın oturuyor ya mesela. İçeceği nerede? Pardon arkadaşlar, ses için özür dilerim. Ee, şöyle koyayım. Evet oldu. Eline veriniz içerken de. Bitti. Ver bakalım. Kitap da okuyor. Bakın yatarken de okuyor. Bence güzel detay. Arkadaşlar e, ben şöyle şu kilitli isterseniz yapayım ama animasyon var, hani bir şey yok. Bakın. Şu kişi parayla alınıyor. İstersen otuz lira veriniz alınız. Şöyle bitkiler yarattım. Nasıl yarattığımı göstereyim. Şöyle. Buradan yapabilirsiniz. Bakın yürüme şekli de var hani. Gördünüz. Arkadaşını çağırsın. Aa, tatlı vermeyi unuttuk. Tatlı yapacağız. Arkadaşlar e, bence şunu sade olsun hani. Güzel. Oha, sade yapamayın ki. Çünkü çok eşya var. Bunu alayım. Şuradan da basalım. İşte eline al. Bunu da kitap okuttum. Şöyle arkadaşlar perdeleri kapanabiliyor. Şöyle aynı. Şuradan ışıkları açılır. Açık. Şuradan bir şeyler pişireceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bir detay ye bakalım. Beğeneceğim mi? Böyle yeme detayına kadar yapmışlar. Baksanıza. Yuttu.
Başka gidecek yeri yok. Tek şurası var. Aklıma bir şey geldi. Evdeki içecekleri
Yapacaklar gezmiş bize yiyecek içecek bulamayacak ne yapacaklar insanlar diye gezecekler.
al. Sonra da götür. Çünkü neden? Burada içecek içiyorum ben normalde.
Köylerine
Ha, buğday yeri de var. Onu da göstereceğim. Hı, bu da pardon arkadaşlar. Anneannem neredeyim bu arada ben? O yüzden. Aklıma bir şey gel. Otur. Otur. Hı.
Olursan trafikten gidemezsin zaten.
Sen erkeksin. Güçlü şeyleri tadabilirsin. <laughs> Ta tamam.
E işte onu orada duruyor ayakta. Dışarıdan bıraksam arabayı.
Tamam. Ah, olmadı. Tamam. İç. Mm-mm, dedi ama. Gel bakalım. Bu da bitki eksin.
Japonlar şeyi yapmışlar merdivenleri.
Şöyle arkadaşlar, bu ağaçta bakın. Şöyle bitki. Tamam, bitki. Yavru dev.
Adamlar yaptığı binayı bırakmış diyor.
Bunu da yiyor.
Bloğunu yapmış, iki bloklu binayı. Bırakınca başka müteahhit devralmış diyor.
Şey, güzel. Yiyor.
İlk yapılan ikinci duruyordu.
Bu alınıyor mu? Yok. Ben de daha yeni o, dün yükledim aslında.
Müteahhit
Şurada şöyle bir yer var. Burada da buğdayları karıştırıyorsunuz. Tamam. Önce tabii ki bunu yapalım. Şu an e, oradan da önce size video izletecekler illa.
Herif hani müteahhit
Ne etmezse yaptırtmıyor.
müteahhit.
İşte hangi sen sizce karıştıralım? Bunları karıştıralım. Ha, bu arada bunlar ananas, bitki, bir hatırlayamadım. Nana, pardon, havuç. Havuçla narı karıştıralım.
Bir de adam anlatıyor yani az binanın zengini
Tamam.
arazilere.
Oha, çok iyi oldu yalnız. Yalnız şunun şekline bakın. Aa, çok güzel. Evet, çok güzel bence.
Ama var. Binalar gördüm ben bazıları.
Pardon, şu an ayarlıyorum da pardon. Tamam, bunu alalım, ekelim. Kız sula.
Sen geç geri dönüyor binadan. Çünkü temelden ayrılmış ya.
Evet.
En önemli alanlar
Evet. Harika.
e, demirciler var ya.
Ye. <laughs>
Demirciler Nerede bağlıyor ya.
Böyle bir yer.
Oradan
Burası. Şöyle bence harika.
bak bu tarafından şeylerini merdiven
İsterseniz köşede hani vardı ya arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
bayağı
Arkadaşlar lütfen desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen arkadaşlar, ben sizin için uğraşıyorum. Bu aralar video atıyorum. Bu arada yeni video attım. Yeni pet çıkardım. Lütfen izleyin. Lütfen. Ha. İzleyin işte.
şey
Tamam, buradan da böyle perdeleri kapanıyor. Bu kadar.
kazık çakın.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah like atan ve her şeyin istediği olur inşallah.